Ne geziyorsun Türkiye'yi?
Tamam.
Sen İstanbul'una bak. Gelmeyin, defolun gidin.
Herkese yardım etmeye çalışıyoruz.
Şov yapma burada.
Sen normal değilsin.
Bunların şovuna izin verme.
Sen normalsin. Defol. İngiliz uşağı. Defol.
Ya yürü.
Sen yürü git İngiliz uşağı.
Terbiyesiz herif.
Sen terbiyesizsin.
Bırak, bırak, bırak.
Tamam böyle bayanla niye tartışıyorsunuz arkadaş?
Peki devlet burada. Devlet burada.
Bırak, bırak.
Bayan ne diyor ya?
Şov yapıyor. Gelmişler.
Tamam. İngiliz uşağı. İngiliz uşağı demek.
Tamam gidin kardeşim, memleketinize gidin. Ne işiniz var ki burada?
Defol.
Maraş benim memleketim. Maraş benim memleketim.
Tartışma bayanla.
Defol.
Bayan bizden tartışıyor. Biz ondan tartışmıyoruz.
Tamam bayan tek başına niye almayın?
Oraya gidemezsin.
Ya abla, ya abla bunlar boş, bunlar boş. Bunlar boş, boş.
İngiliz uşakları.
Ya bunlar. Abla, abla.